İleriye doğru.
Burak sakin geldim.
Burak. Burak ileriye doğru saldı. Baki bugün çok çalıştı. Çok ısrarlı bir futbolcu. İçeriye doğru kaleci. Bu golü de önledi Barçaspor kalecisi, içeriye doğru. Vuruş ve gol! Kaleciden geçti. Defans müdahale etti. Yetersiz.
Top kaleye girdiği için golü veriyoruz. Ama eğer şey olsaydı kırmızı kart penaltı. Haydi
Fark gitgide açılıyor. Durdurak bilmiyor Avengers takımı. Oyun yeniden başladı. Barçaspor karşılık veremedi bir türlü. Ta, Baki. Defansın müdahalesi. Topla çıkmaya çalışıyor Barçaspor. Alver yaptı. Başarısız. Burak. Arkayı gördü. Defans yerinde. İki kişinin arasından sağlam çıktı. Üçü de geçti. Dörtte takılı kaldı. Arayı gördü. Tel dibinde. Demirci defansı müdahalesi.
Bak şimdi kafayla.
Bak abi.
Böyle biraz daha sakin. Telde daha yavaş. Şimdi kale kaçma.
Kaleci Vefa, soğukkanlı hareketler ve gol. Vefa'nın büyük hatası kalesinde golü görmeye sebep oluyor. Barçaspor aradığı golü aradaki fark açıldıkça buldu. 7. Aradaki fark 6'ya iniyor bildiğimiz kadarıyla. Barçaspor yeniden başladı, hızlı başlıyor. Rakibi geçti. Kaleciyle karşı karşıya diyeceğimiz anda korner. Bir anda umutlandı Barçaspor. Hızlı başladı. Vuruş yetersiz. Kaleci Vefa. Uzun gönderdi Vefa. İkili mücadele sağlam. O istediği pası veremedi ama kendi takım arkadaşıyla bu topu buluşturdu. Tersi gördü. Ta. İçeride iki takım arkadaşı var. Döndü terse. Kale önünde boş. Ta. Ta. İçeriye doğru Baki. Ama istediğini yapamadı Baki. Şimdi Barçaspor ani hata yapabilir. Araya doğru ama kaleci bir defans gibi girdi Baki. Baki terse doğru. Ta topu stat'tan dışarıya yolladı.
Evet, şurada top hemen aldıralım isterseniz.
At at onu at.
Evet, başlayalım. Oradan başla hocam. Başladık hocam.
Hakem atışıyla mücadele tekrardan başladı. Sol taraftan geliyor Barçaspor.
Bak çok yakınında top isteme adamı. Boşa kaç.
6 farkla gerideler. Aradan sıyrıldı. Rakibi de geçti, önü boş. Vuruş, çerçeveyi tutturamıyor. İyi vurdu ama birini biraz daha yatırsaydı golü bulabilirdi Ali Eren Gül. Top Barçaspor'da. Defansın müdahalesi yerinde. Baki. Baki iki kişinin arasından çıktı. Üçü de geçti. Baki yerde kalıyor. Hakem kartıyla geliyor. Sarı kart gösterecek. Yerinde bir faul. Akıl dolu bir faul. Barçaspor'dan. Baki yerde kalan futbolcuydu. Yerinde bir faul yaptı Barçaspor. Baki'yi durdurmak imkansız gibiydi. Faulle birlikte durdurdu. Sarı kartı da göz önüne aldı Barçasporlu futbolcu. Burak solda top bekliyor. Rakip oyuncu hala anlamış durumda değil. Dediğimiz anda geldi Baki. Uzaklardan defansın sırtından dönüyor top. Burak. Burak. Burak defansına doğru döndü. Çok rahat. Çok rahat, çok akıllı. Baki araya saldı. Ta içeriye doğru defansın müdahalesi topu yavaşlattı. Sol taraftan atak yapma istiyor. Güzel geçti. Güzel geçti Baki. Terse döndü. Önü boş. Vuruş, defansı müdahalesi yerinde. Bir golü daha önledi Avengers takımı.
Bir şey yok, devam. Bir şey yok.
Korner kullanılacak. 3 futbolcu var içeride Barçaspor'da. Dışarıda bir futbolcu daha, 4. Baktı içeriye doğru. Takım arkadaşıyla topu buluşturdu. İçeriye doğru. Baki defansına yardımda, ileriye doğru. Şimdi tek kaldı ileride. Geçti rakibini de. Önü boş. Vuruş ve gol! 8 oldu. 8 oldu. Durmak bilmiyorlar. Durdurak bilmiyor bu takım. Gol geldi. Maç yeniden başlıyor. 8-1 oldu skor.
Ortadan güzel çıkarttı o topu. Burak girdi kademeye. Top Barçaspor'da. Şimdi hızlı bir oyuncu. Ne yapabilecek? Çıkarttığı yerde rakip var. Ahmet omuzuyla birlikte girdi, o topu da aldı. Güzel bir hareket Ahmet'ten. Ahmet'ten soğukkanlı hareketler başarılı. Burak. Burak içeriye doğru. Baki çok geç kaldı. Çok geç kaldı. Kale vuruşuyla başladı oyun yeniden. Dışarıya doğru yetersiz. Şimdi Avengers takımı topla birlikte çıktı Burak. Burak. Ta yanında. Ta yeniden Burak. Burak kaleyi karşısına aldı Baki. Çıkarttı Ta. Vuruş ve gol! 9 oluyor. 9 oluyor. Aradaki fark gitgide açılıyor. Avengers takımı 9. golü buluyor. İşte bu ikili bugün neler neler yaptı takımı için. Çift haneli sayılara yeniden geçiş yapacak mıyız? Bir önceki mücadele 11'e 2 bitmişti. Şu andaki mücadele ise 9'a 1. Oyun yeniden başladı. Barçaspor pes etmiyor. Defansa yatmıyor. Bulabildiğimiz kadar bulacağız diyorlar. Pes etmiyorlar. Helal olsun. Futbolda bu vardır. Şimdi ileride tek kaldı. İleride tek kaldı. 10. golü arıyor Avengers takımı. Dışarıda Burak var. Burak. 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 Burak ve gol! 10 oldu. 10 oldu. 10 oldu. Burak ağları deldi resmen. Avengers takımı 10. golü buluyor. 17 numaralı formasıyla Burak'tan. Hakem santrayı yaptırdı yeniden. Mücadele tekrar başladı. İki kişinin arasından şık bir çalımla çıktı. Ama 3'te takılı kaldı. Baktı Ta. Burak. Baki'ye doğru ama düşündüğü yere değil. Baki orada aldı. Arki'yi gördü. Güzel bir çalım. Vuruş. Out. Kale vuruşuyla oyun tekrardan canlanacak. Kaleci ileri doğru şişirdi. Top tekrar geri geliyor. Eren şık bir çalım. Karşısına aldı kaleyi, vuruş. Kaleci iyi müdahale. Burak. Ta. Ta arayı gördü. İçeriye doğru kale boş. Ta. Vuruş, defansı müdahalesi. Korner. Korner.
Baki bıraktı. İçeriye doğru defansı müdahale. Dönen top çerçeveyi tutturamadı bu sefer. Kale vuruşuyla oyun tekrardan canlandı. İleriye doğru kaleci Vefa'nın bakışları arasında avuta gidiyor. Vefa bugün bir hata yaptı. Golü kalesinde gördü Vefa. Burak iyi kurtuldu. Defansın müdahalesi korner. Artık ilk yarının son çeyreğine doğru girdik. Dönen top, defansı müdahalesi. Bir gol daha kaçıyor Avengers takımından. Barçaspor Ali Eren Gül'le geliyor. Ali Eren saldı araya. Kaleci Vefa ile karşı karşıya Vefa. İki hamlede topun sahibi oluyor Vefa. Şimdi tekte şişirdi. Baki, Baki, Baki ve gol! 11 oluyor. 11 oldu Baki. Baki attı. Gollere doymuyor Baki. 11'e 1 oldu. Fark çok açıldı. Hakeme itirazlar var. Gol öncesi bir pozisyonla alakalı büyük ihtimalle. Mücadele tekrardan başladı. Gol arıyor Barçaspor. Defansın müdahalesi. Vefa uzaklaştırdı. Geçti oradan ta kaleyi karşısına aldı. Vuruş, bomboş kale. Bomboş kale. Bu golü nasıl kaçırdı? Hakem kartıyla geldi. Barçasporlu futbolcuya verdi bu kartı. Hakem de notlar arasında yer alıyor.
Her şeyi bekle.
Hakem bekleyin dedi. Mücadele tekrardan başlayacak. Uzun şişirdi o topu. Defans arkasında iyi çıkarttı o topu oradan. Ali Eren Gül bıraktı takım arkadaşına. Defansın baskısı yerinde. Şişirdi ileriye doğru. Ta kafasıyla bıraktı. Oradan da kurtuldu. İçeride takım arkadaşı var. Çıkarttı. Vuruş defanstan. Defansın müdahalesi. Baki bıraktı içeriye doğru. Vuruş ve gol. 12 oldu artık. Fark gitgide açılıyor. Fark gitgide açılıyor.
Mücadele tekrardan başladı. Ali Eren sol tarafa döndü. Artık pasla birlikte zaman geçirmeye çalışıyor Barçaspor. Onlar da artık elinden gelenin fazlasını yaptılar ama yeterli olmadı rakibine karşı. Rakibi gerçekten mücadeleye 3 puanla birlikte kafasına koyarak, odaklanarak çıkmışlar belli oluyor. Kale vuruşuyla başlayacak Vefa. Defanstan pasla çıkıyorlar. Skor artık 12'ye 1 oldu. Diğer maçta da 12'ye 2 bitmişti mücadele. Pardon, 11'e 2 bitmişti. İleriye doğru. Baki. Baki boşluğu gördü. Ta ve gol. Mücadelenin son düdüğü geldi.